Yani öncelikle ilk söylediğiniz kısımla ilgili fikirlerimi söyleyeyim. Sonra bu tehditin nasıl değerlendirilmesi gerektiği konusunda fikrimi söylerim. Yani ilk kısımla alakalı olarak aslında yani temel olarak aslında ikinci kısımla da bağlantılı. Temel olarak işte Irak'ın egemenliğinin ihlali gerekçesiyle Bağdat'ın böyle bir talepte bulunduğu ve Güvenlik Konseyi'ne başvurmaktan bahsettiğini görüyoruz ama yani bugün Suriye ve Irak ülkelerine baktığımızda yani bu uluslararası hukukun temel kuralı olan egemenlik ihlali konusunda burada böyle bir kuraldan bahsetmenin mümkün olmadığını görüyoruz. Çünkü gerek Suriye'de gerek Irak'ta hem bölgesel hem de küresel aktörlerin her türlü egemenlik ihlalini gerçekleştirdiğini görüyoruz. Suriye hava sahasında uçmayan devlet kalmadı. Savaş uçağı bulundurmayan devlet kalmadı. Irak'ta da aynı şekilde sizin söylediğiniz gibi İran zaten uzun zamandır çok ciddi bir şekilde aktif ve ayrıca Irak'ın fiili olarak da üçe bölünmüş olduğunu görüyoruz. Yani kuzeyde Irak Bölgesel Kürt Yönetimi'nin artık sahip olduğu orduyla da Bağdat yönetiminden gelen telkinleri, emirleri, direktifleri uygulamadığını, buna karşılık Irak'ın gene topraklarının önemli bir kısmında DAEŞ'in elinde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla böyle bir yapıda egemenlik iddiasında bulunmak çok gerçekçi değil. Türkiye'de zaten uzun zamandır biliyorsunuz 90'lı yıllardan beri ve daha öncesine de uzanacak şekilde aslında Irak'ın kuzeyinde asker bulundurdu, sürekli operasyonlar yaptı. Çünkü burası Türkiye için herhangi bir bölge değil. Türkiye'nin güvenliğine ciddi şekilde tehdit oluşturan bir terör örgütünün at oynattığı bir yer burası. Dolayısıyla Türkiye'nin burada askeri güç bulundurması ve bu bölgede bu güvenlik tehdidine karşı kendisiyle işbirliği yapan Barzani'ye destek vermesi, ayrıca da uluslararası koalisyon, yani kendisine karşı uluslararası koalisyon oluşturulan DAEŞ konusunda oradan gelebilecek tehditlere karşı işbirliği yapması çok doğal. Bunu az önce söylediğim gibi yaparken Türkiye orada asker bulundururken bunu bütün bölgedeki aktörlerin Bağdat dahil olmak üzere hepsini izniyle yaptı. Çünkü Dışişleri kaynaklarından yapılan açıklamalar gösteriyor ki Irak Savunma Bakanlığı yani bu birlikleri gezdiğini, denetlediğini, buralarda bir takım temaslarda bulunduğunu gösteriyor. Yani haberleri olmaması mümkün değil. Sadece son dönemde az önce söylediğim gibi bir yerlerden almış oldukları telkinler çerçevesinde bundan rahatsızlık duymuş olabilirler.
Hı hı. Evet.
Ama bu gerçekçi değil. İkincisi ne yapabilir Bağdat yönetimi diye bakarsak, yani bence öncelikle Hemen Bağdat'ın 80-100 kilometre ötesindeki Ramadi'den başlayabilirler mesela.
Hı hı.
Orayı DAEŞ'ten temizlemekten başlayabilirler. Yani bir şey yapabilecek şeyleri varsa, kapasiteleri varsa oradan başlamaları aslında daha doğru olur. Ama Türkiye'nin tabii burada bu zaten o şekilde davrandığını görüyoruz. Başbakan Davutoğlu'nun Abadi'ye yazmış olduğu mektupta da Türkiye'nin Irak merkezi yönetimiyle iyi ilişkiler kurma arzusunda olduğunu, dolayısıyla onları rahatsız edecek bir girişimde bulunmak istemediklerini, zaten buraya yapılacak olan sevkiyatın tamamen gerçekleşmediği, tankların önemli bir kısmının oraya sevk edilmediği anlaşılıyor. Dolayısıyla Türkiye Irak merkezi yönetimini de ikna ederek bunu yapmaya çalışıyor ve bunu yaparken de özellikle Davutoğlu'nun mektubunda belki dikkat çekilmesi gereken şey oydu. Irak merkezi hükümetinin de bir yerlerden gelen ne diyelim telkinler, provokasyonlar konusunda dikkatli olması gerektiği vurgusu da söz konusu orada. Yani Türkiye burada çok yapıcı bir tutum içerisinde. Oraya yapılan sevkiyat, orada bulunan Türk askerlerinin ki onlara yönelik tehdit özellikle son dönemde DAEŞ'in işte Ankara'da gerçekleştirmiş olduğu eylemde gösteriyor ki Türkiye'yi hedef alıyor ve alacak. Dolayısıyla oradaki birliklerimize eğitim amaçlı orada bulunan, yani Irak güvenlik güçlerini ve Peşmerge'yi eğitmek için orada bulunan birliklerimize yönelik provokatif saldırılar söz konusu olabilirdi. PKK'nın da belki gene az önce söylediğim o karşı blokun cesaretlendirmesi çerçevesinde bu birliklere yönelik saldırılar söz konusu olabilirdi. Türkiye'nin bu çerçevede o eğitim amaçlı orada bulunan birliklerin güvenliğinin güçlendirilmesi çerçevesinde oraya yapmak istediği sevkiyatı Irak Merkez Hükümeti'nin doğru algılaması gerekir ve bu tür şeylerden